Teknike si dyshek edhe si kukulla që janë për mundje. A sa i përket sallave kem shumë në gjendje të rregullt. Nuk.
Şimdi bu salon sporlar için konuşuruz. Salonlarımız çok güzeldir. Prizren'de de güreşle bayağı ilgilenen vardır. Prizren kenti biliyorsunuz.
Evet.
Salonlarımız çok güzeldir. Yani iyi bir durumdadır. Fakat bizim teknik şeylerimiz eksik. Yani düşekler, yataklar diyoruz şey için, yataklar güreş için.
Evet.
Bir de o minderler falan, minderleri söylüyoruz.
Minderleri söylüyoruz. Ve kamp tesisleri.
Kamp tesisleri, evet, bunlar biraz eksiğimiz var bunlarda yani.
Peki özellikle yaklaşan Dünya Şampiyonası'nda Türk güreşi için neler söylüyor? Kosova'dan Türk güreşi nasıl görünüyor bu Dünya Şampiyonası'nda?
Para fillimit kampionatit botnor, mundje. Si pe shihni ju mundësit e Turqisë në këtë kampionat? Çfarë do të jetë? Si ka nga ana e juaj, nga ana e Federatës së Kosovës?
Po që Turqia ka qenë gjithë superfuqi në mundje, ka qenë superfuqi botnore në mundje, ku e citojmë edhe e kem si njeri shumë të respektum Ahmet Aikin, ku ai ka qenë e ka mujtë ish kampionin botnor që ka qenë 5 herë, ai e ka hup karrierën si sportist kur ka qenë, jo si kryetar. Mundja e Turqisë është një herë numër një është në botë, kështu që përafërt është edhe Azerbajxhani me juve, po sa i përket në Evropë, mundja është superfuqi.
Ben Türkiye güreş için konuşacak bir fazla bir şeyim yok diyor. Çünkü güreş, Türkiye'nin güreşi bence dünyada sadece Azerbaycan yakın olabilir. Yani çok bir numara. Avrupa'da eşi yoktur. Hatta hatırlarsanız Ahmet Ayık Bey ne zamanda sporcu olarak dünya birincisini, Rus güreşçisini yendi. Adamın kariyerini bitirdi.
Evet.
Onun için hani Türkiye güreşi için konuşacak bir şeyim yok diyor. Bir numara yani benim için.
Evet. Tabii Sayın özellikle Naim Muja'ya şunu sormak istiyorum. Prizren'de Türk vatandaşları, özellikle ananeleri, o tabii buram buram kültür uygarlığı tarihimiz kokan anelerimizi güreşin etrafında destek olarak Türkiye özellikle Kosova ilişkilerinde yani nasıl ayakta tutuyorlar? Ne gibi geleneksel dayanışmalar var? Oradaki güreş severlerin özellikle federasyonla dayanışması, müsabakalara bakış açısı nasıl kültürel açıdan?
Në Prizren, qytetin e Prizrenit, që ju e dini, ka mjaft turq, që do me thonë që prej turq ka aty mjaft, si e shohin ata turqit e sene të Prizrenit e të Kosovës, Federatën e mundjes, e si mundësit e sene?
Po. Po që na nuk bojmë edhe nuk di me bo se dallime, se jem krejt si njësoj, ju e dini jetën edhe vetë, jo, aty ne kem ministër që është turk në qeverinë e Kosovës, që udhëheq një ministri shumë të rëndësishme të ambientit, tash ka kalu një ministri shumë edhe më të avancume, ato probleme ne nuk i kem se nuk i dim edhe mi dallu.
Bizde böyle bir yani Türk falan ayrımcılık biliyorsunuz çünkü biz biriz diyor, biz biriz.
Evet.
Bilhassa bizim biliyorsunuz Türklerden bir Bakanımız var. Geçen de bir bakanlık yapıyordu. Şimdi yine bu yeni hükümette daha büyük bir bakanlığa geçti. Yani hiçbir ayrımcılık. Yani bana hep aynıdır yani. Türk de Arnavut da aynı bir kardeşliğimiz var. Beraberiz yani her yerde.
Ben onu söylemek istiyorum işte o ananeler güncellerken nasıl yani o bağlar gitmeler sporun diyorum bu kültürü dayanışma güncelleme açısından nasıl o dayanışma tabii ki biriz. Oradaki ben şu an Sayın Başkanı Naim Başkanımı çok ayrı bir yerde görmüyorum. Bizden kendi evinde gibi görüyorum. Abi
Po ju shoh si në shtëpi teme, unë e këndani dallim s'po muj me po as ty ta, po të kuptoj në plotësisht. Si në shtëpi si temin, si njeri tem po të shoh po thotë.
Na jena ardhë dhe na si në televizion tonë, kështu edhe si në shtet tonë, kur vime në Turqi, nuk e kem një problem, nuk.
Yabancılar. Ben kendi televizyonuma gibi geldim. Kendi devletimi gibi geldim. Türkiye'ye ne zaman her zaman geldiğimde kendi devletim gibi sanıyorum kendimi.
evet. Peki ben en son şunları sormak istiyorum. Özellikle Sayın Başkan güreşte mutlaka uğraştı. Güreş yani yağlıda mı minderde mi hangi alanda Sayın Naim Muya güreşin içerisinde sporculuk yaptı?
Zoti Naim, e di që keni qenë mundës. A keni qenë ma tepër nëpër dyshek këtu, apo nëpër si pehlivan?
Po.
Si...
Janë, kum qenë nëpër dysheka edhe nëpër gara kështu ndërkombëtare, kum qenë kampion i Jugosllavisë, Kosova ka edhe kampion botnor që kanë qenë, kem trener me renome ndërkombëtare, kem Mentaz Allajbegun, është kem pas dytin e Olimpiadës, kem pas Shaban Tërstenin dhe Shaban Sejdiun, ku kanë qenë edhe ata kampiona botnor, i kanë njoftë edhe krejt Turqia.
Şaban Tërsteni. Ben eskiden güreşçiydim ama minder güreşçisiydim. Yağlı pehlivan değildim. Minder güreşçisi. Ben eski Yugoslavya'da birinciligim var bir eski Yugoslavya turnuvalarında. Bildiğiniz gibi bizim çok iyi bir ünlü bir antrenörümüz vardır güreş Mentaz Alaybego. Bizim dünya ikincisi genç şampiyona da vardır. Bir de olimpiyat üçüncüsü Şaban Tırstena ve Şaban Seydiyor. Eski çok tanılık meşhur güreşçilerimiz vardı.
Peki tekrar mindere döneceğim. Son zamanlarda tabii filanın bu ayak bağlama olayında bir de zon bölgesinin çıkış noktalarında teknik olarak hep üzerinde durulan son bu ayak bağlama olayında sıkıntılar var. Fila bu konuda ısrar ediyor. Bu konuyla ilgili teknik açıdan yani kendilerinde yani özellikle minderde bu konuda bir fikri var mı?
Fila që tash në kohë të fundit, po do me ndryshu disa dispozita të rregullat, kryesorja është kjo në lidhje të gjunit.
Po.
Të gjuni. Çka mendon ju, që a do të më ndru diçka jo, a se Fila po punon në këto sene, në mënyrë teknike.
Po që ai stil është më shumë në stilin e lirë, nuk në greko-romak që e përmenet, që në stili greko-romak edhe stili i lirë, kështu që mundja e stilit lirë është, mundesh mi përdor 500 teknika, që se je, a në këto sporte, për shembull greko-romak, edhe në sporte është më shumë vjen shprehje fuqia.
Bu siz sorduğunuz konuda bu fazla yani serbest güreş dalında bu geçerli.
Evet.
Çünkü o serbest güreşte bu şey ama bu o şeylerde
Grekoromak.
Greco-Romen'de biraz daha.
Greco-Romen'de daha şeyli yani.
Evet. O zaman ben şöyle toparlayayım. Sağ olsun gerçekten Sayın Muya'yı stüdyolarımızda görmekten onur duyduk. Zira Balkanların en çok seyredilen televizyonu Tek Rumeli TV'de sizleri misafir etmek bizim için onur oldu.
Shumë Shumë kemi pas nderin që të kemi pas si mysafir këtu. Televizioni Tek Rumeli është televizioni që mas shumë të shiqohet në regionin e Ballkanit. Edhe patëm nderin e madh që të patëm mysafir, që ju patëm mysafir në studiot tona.
Unë i kum premtu thuj këtij televizioni edhe në Kosovë që do t'jem mysafir juve prej Kosovë atje kur kanë qenë më herët.
Sizin ben Kosova'dan da görüştüğüm zaman Atilla Bey'le söz vermiştim ki sizin televizyonun misafiri olacağım. Biz de şeref duyduk, bizi de kabul ettiğiniz için teşekkür etmek istiyoruz.
Çok sağ olsun. Evet değerli izleyiciler, biraz sonra tabii Kosova Güreş Federasyonu Başkanı Naim Muya, tabii bunun yanı sıra Orhan Cemail Emincik önemli bir toplantıya, Sayın Doktor Osman Aşkın Bak'ın misafir olarak önemli bir toplantıya katılacaklar. Bize bu yoğun mesai içerisinde zaman ayırdılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve son sözlerini kendilerine bırakıyorum. Sayın Muya, özellikle Kosova'ya buradan sevgiler, selamlar yolluyoruz. Kosova Güreş Federasyonu Başkanı olarak tüm dünyaya hangi mesajlarla programdan ayrılmak istersiniz?
Zotni Muja, prej këtu e të dëshiroj të t'ju çoj përshëndetje tërë Kosovës e kosovarëve, edhe çka është mesazhi juve për sportin, federatat e mundjes për mundjen botnore evropiane.
Po si që unë i falenderoj shumë si televizion, edhe sa i përket Federata Botnore nuk është me rëndësi o shteti se sporti o sport e kem rama, do t'ju dhom rëndësi rinisë, që mos t'i hup një gjeneratë të cilën ushtron me vite.
Ben teşekkür etmek size bir daha. Ben federasyonlar bana önemli tabii ki. Fakat benim için en önemli spor olarak gençleri sporda fazla ilgilensinler. Benim amacım en büyük o. Amacım yani gençler sporla fazla ilgilensinler.
Edhe inshallah mund të merr pjesë edhe Qipro e Turkisë, ku edhe ajo është të bo një me sport është shumë, jem shumë të afërt me sport me Qiprën.
İnşallah en kısa zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Federasyonları, Güreş Federasyonu hepsi de bu katılır. Yani bizim gibi şeylere, bu dünya federasyonlarına tanınır.
Tanınır onlar da.
Bir de katılır müsabakalara, daha fazla müsabakalara katılabilir.
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Orhan Bey teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Evet değerli izleyiciler, tabii Kosova Federasyon Başkanı Naim Muya ve Orhan Cemail Eminci'ye çok teşekkür ediyoruz. Bakalım sırada neler var? Güreşteki ülkemizin güreş faaliyetlerinde ne tür gelişmeler var? Hemen bu gelişmelere gidiyoruz efendim.
Sayın Bak, öncelikle yurt dışından sıcağı sıcağına yeni dönüldü. Önemli başarılar elde edildi. Gerek Greco-Romen serbestte ve bayanlarımızda. İsterseniz önce yeni gelinen bu turnuvadan bahsedelim.
Evet, serbest Greco-Romen ve bayan milli takımlarımız Bulgaristan'da Dankolov turnuvasındaydı. Bayanlarda Hafize Şahin 55 kiloda birinci oldu. 48 kiloda da Burcu Kepiç birinci oldu. Bayan takımımız tabii genç bir takım. Bir çıkış içerisindeler ama daha çok tecrübeye ihtiyaçları var. Güzel bir turnuva oldu onlar için, onu söyleyebilirim. Greco-Romen'de de 66 kilodaki sporcumuz birinci oldu. Yunus Özel. Onun dışında genç sporcularımız vardı. Bayram Nigar madalya aldı. Aslan Atem madalya aldı. Onların tecrübe artırması açısından önemli bir turnuvaydı ama esas milli takımlarımız bu haftaki turnuvalara gidiyorlar. Yani ülkemizi Avrupa'da temsil edecek olan takımlarımız, serbest takımımız Beyaz Rusya'ya gidiyor hafta sonu. Serbest A milli takım orada güreşecek. Greco-Romen takımımız da Macaristan'a gidiyor. Esas Avrupa'da güreşecek takımlar orada şekillenecek. Tabii şu, biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası'na bir ay gibi bir kısa süre kaldı. Hatta bir aydan daha az bir süre. Almanya'da Dortmund'da olacağız. Tabii Almanya'ya Avrupa Şampiyonası'na genç kadrolarla gidiyoruz. Çünkü esas bizim önemli sporcularımızı İstanbul'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası için hazırlıyoruz. Ayrı bir proje çerçevesinde. Tabii gençlerimiz neler yapacak? Bunları göreceğiz. Avrupa'ya giden takım da ilk defa milli olacak. Hem serbestte ilk defa milli olacak. 4 tane sporcu var. İlk defa milli olacak. Greco-Romen'de de zannedersem 3-4 tane de orada var. Yeni bir kadro gidecek ama hedef tabii ki Dünya Şampiyonası. Evimizdeki Dünya Şampiyonası. Ama gençler de yavaş yavaş geliyor, zorluyorlar. Formayı, mayoyu istiyorlar. Dolayısıyla gençlerin gelişi bizi umutlandırıyor. Ama gene de önemli eksiklerimiz var. Bu eksiklerimizi gidermek için çok çalışmamız lazım. Tabii biliyorsunuz Dünya Şampiyonası'na olimpiyat barajı olması nedeniyle de ciddi katılım olacak. Ciddi rakiplerimiz var ve mutlaka ve mutlaka ilk 6'ya giren sporcu buradan olimpiyat barajını almış olacak. Tabii bu da işimizi zorlaştırıyor ama evimizde iyi hazırlanarak, eksiklerimizi iyi gidererek genç sporcuların da A millideki yeri kapmak için ortaya koyacakları mücadelede bizim iyi sonuçlar alacağımızın işaretlerini veriyor. Ama dediğim gibi güreş her zaman zor bir spor.
Ciddi rakipler var. Dünyada da Rusya gibi, İran gibi, Azerbaycan gibi ciddi rakiplerimiz var. Bunların da yatırımları var. İstanbul zor geçecek ama biz zoru başarmak istiyoruz. Bunu 2009'da Greco-Romencilerimiz gösterdi. Daha önceki yıllarda da serbestçilerimiz gösterdi. İnşallah olimpiyat barajlarını burada mümkün olduğu kadar sayıda geçmeye çalışacağız. Ama hazırlıklarımız devam ediyor. Şunu